Bugün benim arkadaşım styling yaptı bana.
Çok çok güzel. Bir de nazar boncuğu koydurmuş, kondurmuş oraya.
Evet. E, e, evet işte.
Burada ne yazıyor?
Evet. Vallahi ne yazıyor? Only Truth.
Tamam boş ver, ne yazıyorsa da güzel mi güzel.
İşte, o marka değil ama. Evet, slogan.
Ne yapıyorsun? İlk, bak İstanbul Festivali'nde çok sahne izledim. Seninkisi çok sürpriz bir sahneydi. Neler hissettin sahnede?
Ben çok heyecanlandım burada bu kadar çok kalabalığı görünce. E, benim için çok özel bir konser oldu. Güzel bir deneyim oldu. Gelenlere de çok teşekkür ediyorum burada. Güzeldi.
Çıta, çıtayı yükseltiyorsun yavaş yavaş.
Valla ben de hissediyorum. Bakalım inşallah güzel şeyler olacak. Kendi şarkılarımı böyle bu kadar büyük kalabalıklara söylemek beni çok gururlandırıyor.
Ya geçen gün Ajda Pekkan bir protokol krizi yaşadı. Dedim eyvah, burada da bir protokol krizi olur mu?
<laughs> Olmadı evet bizde.
Olmadı. Takip ettin mi onu? Gördün mü?
Gördüm, evet gördüm.
Ne düşünüyorsun? Yani protokole gelen seyircilerin konser bitmeden ayrılması Ajda'yı bile çıldırttığına göre senin de söyleyecek birkaç kelimen vardır.
Yani Ajda Pekkan şimdi yıldızımız yani çok değerli, hepimizin çok sevdiği e, ve yani yani izinden gitmek istediğimiz inanılmaz bir insan. O kendince öyle o an gelmiştir, söylemiştir yani.
Seni de çıldırtır mı böyle durumlar?
Ee, bilmem, e, yani Ajda Pekkan e, olsam belki olabilir ama şu an e, bir şey diyemem tabii. Evet.
Kıvılcım, Sezen Aksu'nun tekrar sahnelere geri dönmesi gündemdeymiş.
Hı. Çok güzel olur.
Bak.
Ben Şebnem Ferah'ı da bekliyorum özellikle.
Vallahi niye dönmüyorlar bunlar sence?
Çünkü rock müzik yaptığım için e, e, elbet olacaktır ya.
Sence neden dönmüyor olabilirler?
Zamanı gelecektir. Hazır olduklarında, istediklerinde tekrardan olacaktır. Biz onları ama dinleyiciler ol. Çünkü biz e, yani ben onların izin, izinden gidiyorum. Şebnem Ferah benim için çok özel biri. E, Umarım, e, bekliyorum ben onun dönüşünü, evet, dinleyicisi olarak.
Peki sana çok samimi bir soru soracağım. Sezen Aksu ve Şebnem Ferah sahnelere geri dönse kimler işsiz kalır? Hadi.
İşte ya yani e, bence insanlar yani gerçekten iyi müziği hissediyorlar. Gerçekten müzik yapabilen herkes sahnede olsun. E, yani evet, o zaten insanların, dinleyicinin seçtiği bir yol olduğu için.
Diğerleri? Şunu merak ediyorum, yani playback yapanlar var yani çer çöp ayıklanır mı diyeyim, öyle söyleyeyim sana.
Yani o her zaman aslında her şeyin bir alıcısı var, öyle de bakmak lazım. E, ayıklanmaz sanmıyorum.
Kalır onlar diyor.
Kalır yani, onların da alıcısı var, o Şebnem'in de alıcısı var ama ben Şebnem'in dinleyicisi olduğum için onu bekliyorum yani.
Şu pizza açıklaman çok gündem oldu.
Ya <laughs> neden acaba?
Ne diyeceksin artık? <laughs>
Neden? <laughs> Ya bir, o haberden sonra pizza görmek istemiyorum.
Pizza yiyebiliyor musun? Vallahi mi?
Ben de vallahi şu ara yemiyorum yani.
Şimdi sahnelerden sonra tekrar tatile devam edecek miyiz?
Ee, evet, konserler olacak. Yine ben Zeytin Rock Festivali'nde de varım Muğla'da.
Oo çok güzel.
Beklerim.
Çalacağız diyorsun.
Ee, evet, orada da varım.
Çok uzak be kızım, gelemiyoruz ki.
Duman'ın da var zaten. Gelirsin gelirsin. Duman'ın da var zaten. Öyle konserler oldukça git gel şeklinde devam ediyoruz.
<laughs> Evde iki müzisyen olunca zor oluyor mu?
Güzel oluyor ya.
Niye?
Çok güzel bir şey bence.
Hiç çatışmıyor musunuz?
Yok ya, Kaan o kadar sakin, o kadar ılıman ve tatlı biri ki ve ayrıca ben ona hani Müzikal anlamda da çok büyük saygı duyduğum için yani e, ondan çok öğrenilecek şey var tabii ki.
Vallahi.
Benim için şans yani.
Rock müzik birazcık hırçın bir müzik ya. Şimdi biz onu hep sahnede hırçın bir adam olarak görüyoruz.
Evet. Yok, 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 yok.
Değil mi?
Çok, çok, çok sakin, çok iyi, çok iyi kalpli biridir.
En sevdiğin yönü?
Ee, olaylara kuş bakışı bakabilmesi. <laughs> Evet, yani e, yani büyük resmi görebiliyor.
Gıyabında gıybet. <laughs>
Küçük şeylerde boğulmuyor. O çok güzel bir şey.
Peki en sevmediğin huyu?
Aşırı sakindir. Bazen o sakinlik, evet, yani aşırı sakindir.
Vallahi. Çıldırttı oluyor mu seni?
Yok ya, yok yok yok.
Vallahi.
O noktaya gelmedik yani.
İyi peki Kıvılcım, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Çok sağ ol.
Sağ ol.
Saç bu arada gerçekten çok yakışıklı.
Beğendin mi?
Sakın değiştirme bunu.
<laughs> Festivale kadar diye düşünüyordum ama tamam o zaman.
<laughs> İyi böyle kaldı. Hadi görüşürüz.
Tamam, kaldı.
Dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Bay bay.
Çok teşekkürler.
Detay alsın kıyafeti.